Maneviyatın önemi ne peki bu hususta? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zayıflığın maddi değil manevi olduğunu anlatıyor. Maneviyat güçlü olursa az bir topluluk bir dünyaya hükmedebilir. Örnek Bedir Savaşı gibi. Örnek Osmanlı zamanındaki gibi. Osmanlı niye böyleydi acaba? Şimdi bir tane papazın şeyi var, tespiti var. Bak şimdi anlatayım, anlayacaksınız. Papaz bir gün Almanya'da, yer Almanya. Almanya'ya gidiyor bir fabrikaya, kendi işte elemanlarını, işçilerini, işte gayrimüslim olanlarını kutsuyor. Fabrikaya okuyor tabiri caizse. Ve bakıyor ki Türk işçiler var fabrikada. Gidiyor onların yanına. Diyor ki kolay gelsin. Eyvallah. Diyor ki siz Türksünüz değil mi diyor. Müslümansınız. Evet Müslümansınız. O zaman ben biliyorum ki şimdi Ramazan ayındayız diyor. Sizi diyor davet edeyim diyor evime diyor. İftar yapayım size diyor. İftar. Şaşırıyorlar. Kimisi yok diyor, bahaneler uyduruyor. Kimisi diyor ayıp diyor. Bu kadar çağırdı. O bölgenin büyük bir papazı çağırdı diyor. Gidelim diyor, ne olacak diyor. Bir iftar yiyeceğiz diyor. Gidiyorlar birkaç kişi. Götürüyor papaz kilisenin yanındaki şeyine, evine. Diyor ki giriyor, bunlar oturuyorlar salona. Gidiyor içeride odadan bir şey getiriyor. Bir bakıyor ki elinde Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim'i koyuyor masanın üzerine. Ben diyor papazım ama diyor Kur'an dinlemekten hoşlanıyorum diyor. Ben içeride sizin yemeğinizi, iftarlarınızı hazırlarken siz buradan açın Kur'an'dan bir şeyler okuyun diyor. Sesli. O ve çıkıyor gidiyor mutfağa. Tabii orası buz kesiyor. Oradakilerin hiçbirisi Kur'an okumayı bilmiyor çünkü. Niçin gittiler Almanya'ya onlar? Maddiyat kazanalım, refah içinde yaşayalım. Ama ebedi alemlerini unuttular maalesef. İstisnalar gayrı bozmaz. Onlar için konuşmuyoruz. Var. Yaşayan da var. Ve buz kesildiler. Ne yapalım ne edelim ya diyor. Birisi oradan diyor ki ya biriniz diyor Fatiha'yı bilmiyor mu hiç kimse? Biliyorum diyor ben diyor. E diyor aç Kur'an'ı diyor Fatiha oku. Papaz nereden bilecek diyor nereden ne okuduğunu diyor. Ve açıyor sesli şekilde Fatiha'yı okumaya çalışıyor. Okuyor. O arada papaz geliyor sofraya işte tabak getirmeye bir şey. Bakıyor ki Kur'an'ın ortasını açmış ama Fatiha okuyor. Diyor, durun ya diyor. Ne yapıyorsunuz siz diyor. Fatiha benim bildiğim diyor Kur'an-ı Kerim'in başında diyor. Siz Kur'an'ın ortasında açmışsınız diyor ama Fatiha okuyorsunuz diyor. Demek ki siz Kur'an bilmiyorsunuz diyor. İşte bunu ispatlamak için, bunu anlamak için sizi ben buraya çağırdım diyor. Osmanlı'nın ecdadı, Osmanlı'nın torunları bize niye hizmet ediyor anlamak için çağırdım diyor. Osmanlı Kur'an'a hizmet ederken siz bizlere hizmet ediyorsunuz diyor. Evet, Allah anlamayı nasip eylesin.